حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد.
Bu konuda birçoklarımız e, alimleri taklit ediyorlar. Bu konuda ve birçok konuda dolayısıyla e, özellikle e, selefi dediğimiz ve hatta tevhid ehli dediğimiz camia bu konularda ve buna benzer konularda kendisi bir malumata sahip değil, kendisi bir bilgiye sahip değil, birilerini taklit ederek bu işini yapmaya çalışıyorlar, yürütmeye çalışıyorlar. Böyle itikadi konularda herkesin kendi başına bir ilmi olması gerekir. Kur'an ve sünnetten delilli olması gerekir. Aksi takdirde itikadi konularda taklitçi olursa böyle bir kimsenin imanı sahih olmaz. İbn-i Teymiye mesela Mecmu' Fetava'da diyor ki emmel itikadu. İtikada gelince diyor. Fela yu'khadu anni ve la ammen huve ekberu minni. İtikat diyor benden de alınmaz, benden daha büyük olan şeyhlerden de alınmaz diyor. Bel yu'khadu anillah ve rasulih. Bilakis itikat diyor Allah'tan ve Resulünden alınır. Ve ma ecma aleyhi seleful umme ve ümmetin selefinin üzerinde icma etmiş olduğu konular neyse itikat odur diyor. Fema kana fil Kur'ani vecebe itikaduhu. Kur'an'da bir şey varsa ona itikad etmek, ona inanmak Müslümanlara vaciptir. Ve kezalike ma sebete fil ahadisi sahihati misli sahihil Buhari ve Müslim. Buhari ve Müslim gibi sahih hadis kitaplarında gelen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen hadislere de her müminin itikat etmesi, inanması gerekir. Dolayısıyla itikat Kur'an ve sünnetten alınan ve selef-i salihinin üzerinde icma etmiş olduğu konulardır. Kişinin birisinin, birisini taklit etmesi, ben falan kese inanıyorum, falan kes söylediyse doğrudur, falan şahıs iyi bir ilim ehlidir, ona taklit ediyorum bu konuda, bu şekilde itikadi konularda taklit etmek caiz değildir. Mesela şuna benzer, benzer birisine soruyoruz ki sen Allah'ın varlığına inanıyor musun? Evet, İmam Şafii demiş ki Allah vardır. Ben de İmam Şafii bu konuda taklit ediyorum ve onun bu sözüne itibar ederek Allah'ın var olduğunu söylüyorum. Böyle bir itikat olabilir mi kardeşler? Böyle bir itikat olmaz. Dolayısıyla bir şey itikada taalluk ediyorsa, dinimizi ilgilendiren en temel esaslardan birisi ise her müminin kendisi bizatihi delilini, hüccetini öğrenmesi, bilmesi ve buna iman etmesi gerekir. Müşrikleri tekfir etmemek kardeşler tevhid kelimesini bozar. Bir insan müşrikleri tekfir etmediği zaman o insan İslam dininden, İslam dairesinden çıkar. Bu konuda mesela Süleyman bin Sahman diyor ki El-inzaru ani'ş-şirki fi ibadetillah. Allah'ın dışında diyor, Allah şirk koşma konusunda diyor uyarmak diyor. Ve telaffuzu fi zalik vel muadatu fihi ve tekfiru men feale. Diyor bu konuda bunu telaffuz etmek, söylemek ve buna karşı diyor düşmanlık göstermek ve bunu yapan kimseyi tekfir etmek diyor. Fezekere kelamen tavilen, daha sonra bu konuda alakalı diyor uzun bir şey zikretti. Daha sonra dedi ki وَقَدْ وَسَمَ اَهْلُ الشِّرْكِ بِالْكُفْرِ ف۪ي مَا لَا يُحْسَ مِنَ الْآيَةِ diyor. Bu konuda diyor birçok ayet-i kerime vardır. Yani şirk ehlini tarif eden, şirk ehlimize ortaya koyan, onların alametlerini sayan birçok ayet-i kerime vardır. فَلَا بُدَّ مِنْ tekfirin ve onların tekfirini gerektirecek, onları tekfir etmemizi bize bildirecek birçok ayet-i kerime vardır.
Ve aydan hâzâ huve muktedü la ilahe illallah kelimetül ihlas. Diyor bu la ilahe illallah'ın bir gereğidir. Yani la ilahe illallah'ın bir gereği nedir? Müşrikleri tekfir etmektir. فَلَا يَتِمُ مَعْنَاهَا اِلَّا بِتَكْفِيرِ مَنْ جَعَلَ مَنْ جَعَلَ لِلّٰهِ شَرِيكًا فِي عِبَادَتِهِ. Allah'a ibadetine ortak koşan bir insanı tekfir etmeyen bir kimse la ilahe illallah'ı yerine getirmiş olmaz. Yani sen kendi itikad ettiğin zaman ben Allah'ın dışında hiçbir hak mabut tanımıyorum dediğin zaman benim kabul etmiş olduğum tek mabut, kendisine ibadet edilen zat sadece Allah Subhanahu ve Teala'dır dediğin zaman Allah Subhanahu ve Teala'nın dışında başka zatlara ibadet eden bir insanın da mümin olmadığını bilmen gerekir. Eğer ben Allah'a iman ediyorum diyorsan, la ilahe illallah diyorsan, Allah'ın dışında başka zatlara ibadet eden kişilerin de mümin olabileceğine inanıyorsan o zaman sen la dememişsin arkadaşlar. Sen la dememişsindir. Çünkü la demek Allah'ın dışında mabutları reddetmek demektir. Allah'ın dışında hiçbir hak mabud yoksa Allah'ın dışında başka zatlara ibadet edenlerin de müşrik olduğunu, kafir olduğunu, İslam dairesinin dışında bir kişi olduğunu inanman gerekir. Tevhid kelimesini kardeşler, müşrikleri tekfir etmemek tevhid kelimesini yani la ilahe illallah'ı bozar. Şeyh Abdurrahman bin Hasan kardeşler yine bu konu alakalı Eddürer Seniye'de şöyle diyor. Diyor ki وَقَدْ قَالَ تَعَالَى فِي حَالِ مَنْ اَشْرَكَ. Allah Subhanahu Teala şirk koşanların halini bize anlatırken şu şekilde dedi. Zümer suresi sekizinci ayet-i kerimede وَجَعَلَ لِلّٰهِ اَنْدَادًا diyor, onlar Allah'ın dışında kendilerine ortaklar kıldılar. لِيُضِلَّ عَنْ سَب۪يلِ Allah'ın yolundan sapmaları için. Yani Allah'ın yolundan sapmak için Allah'ın dışında ilahlar edindiler. قُلْ تَمَتَّعْ بِكُفْرِكَ Diyor onlara de ki kendi küfrünle, o girmiş olduğu küfrünle faydalan bakalım. Kalilen az bir şey. İnneke min ashabin nar, muhakkak sen varacağın yer cehennemdir. Sen ateş ashabısın e, de onlara. Diyor ki Allah Subhanahu teala bu ayet-i kerimede fekefferu teala. Allah Subhanahu teala böyle bir kimseyi tekfir etti bi itkazil endad. Allah'ın dışında kendisine eş, Allah'ın dışında kendisine ortaklar edindiği için Allah Azze ve Celle böyle bir kimsenin kafir olduğunu bu ayet-i kerimede açıkça söylemiştir. Ve hum şurekâ fil ibade. Onlar da kimdir? Allah'a ibadetinde ortaklar tanıyanlardır. Ve emsalu hadil ayeti kesirat. Diyor bu ayetin benzerleri, bu ve buna benzer ayet-i kerimeler Kur'an-ı Kerim'de çoktur. فَلَا يَكُونُ مُوَحِّدًا اِلَّا بِنَفِي şirki. Diyor kişi muvahhid olmaz ancak şirki nefyetmekle. Yani şirki tamamıyla ortadan kaldırmakla, şirki reddetmekle ancak mümin olur. Vel beraati minhu, bir de şirkten de beri olacak, şirki reddedecek, şirkten beri olacak. Aynı zamanda ve tekfiri men feale ve küf, şirki işleyeni de tekfir ederek ancak bu şekilde ne yapar? Mümin olabilir, bir kişi muvahhid olabilir. Aksi takdirde bir insan şirkten beri değilse, ondan sonra şirki reddetmiyorsa ve da şirk işlerini de reddetmiyorsa, onlar da beri değilse böyle bir kişi muvahhid olamaz diyor kardeşler Şeyh Abdurrahman bin Hasan.